Ay. Oh. Arkadaşlar çok kötü rüyalar gördüm. Vallahi inanamazsınız ya. Rüyamda kendi kız halimi gördüm. Kızdım bildiğin ya. Vallahi bu kabustan uyandım neyse ki. Yani kız olmak kötü bir şey değil de erkekken kız olmak kötü bir şey. Neyse. Arkadaşlar ne yapsam ki? Vallahi uyandım, şu arabalarla uğraşayım bari. Canım da sıkıldı zaten.
Of, bu şehirde ne böyle, ben nereye geldim ya? Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Burası neresi? Şu arabama bineyim de. Arabamla bir anda bir anda bir yere ışınlandık yani. Anlamadım ki. Of ya, bunlar da ne böyle, bakayım şehre. Ah, bu bana çok benziyor. Bu şehir sanki, Allah'ım yarabbim ya, neyse gidelim şöyle. Bu da kim ya? Bu bana çok benziyor sanırım. Bir dakika. Hey hey, sen de kimsin?
Aa, hey, m- me- merhaba.
Sen kimsin ayol?
Ben Kaan Style. Sen kimsin?
Ben de Kaan Style değilim yani. Ben de Style kızım.
Style kız mı? Sen rüyamda gördüğüm kıza çok benziyorsun.
Evet. Rüyanda mı gördün beni?
Evet.
Ya bir şey diyeceğim, hangi yıldayız ya? Ben iki bin otuzdan geliyorum. Burası iki bin otuza benzemiyor.
iki bin otuzdan mı?
Evet.
Oha. Burası iki bin yirmi beş yılı.
Doğru söyle. Yoksa bana bir oyun mu kuruyorsun? Bana da çok benziyorsun zaten.
Ya dur.
Seni bitirmemek için bana bir sebep söyle.
Dur dur.
Ya düşmanlarımdan biri misin yoksa?
Kötü niyetli değilim. Ya sen geldin bizim buraya. Yani benim nasıl kötü bir niyetim olabilir?
Ben style savaşçısıyım, duydun mu?
Style savaşçısı mısın?
Koskoca bir style dünyasının styliçesiyim.
E ben de style savaşçısıyım.
İnanmıyorum sana, kanıtla.
Kanıtlayayım mı? Babamın bana bıraktığı bir tane taç vardı. İstersen onu giyebilirim.
Tamam, dikkatli giy, sakın bir şey yapma, yoksa seni vururum.
Tamam tamam. Ama hani giydim.
Vay be, bu style tacı. Demek...
Style tacı demek sen de biliyorsun ha?
Evet ben de biliyorum çünkü ben bir styliçeyim, duydun mu?
Ama ben seni ilk defa görüyorum. Yani rüyamda görmüştüm tabii daha dün ama.
Ben de seni ilk defa görüyorum işte, Allah'ım ya Rabbim ya. Burada bana birisi ne olduğunu söyleyebilir mi? Ben şehrime dönmek istiyorum.
Yoksa sen başka bir evrenden mi geldin?
Ben iki bin otuzdan geldim.
iki bin otuzdan. Burası ama iki bin yirmi beş yılı işte. Dünyada iki bin yirmi beş yılı devam ediyor. Sen kesin başka evrenden geldin. Zamanda yolculuk yapmışsın.
Of, Ozmo ile savaşıyorduk. Ozmo bir tane silahla beni vurdu. Sonra kendimi burada buldum.
Aa, yani hoş geldiniz madem style savaşçısıysanız size güvenebilirim. Siz benim kız halim olabilir misiniz acaba?
Bakalım şöyle bir. Yani bence kız halinim.
Çok benziyoruz.
Evet ben de senin erkek halinim galiba.
Evet, sen de benim erkek halimsin sanırım.
Aa, e, ne yapacağız şimdi? Seni nasıl geri göndereceğiz?
Bilmiyorum, yok mu burada bir tane böyle yani bilim adamı falan bir şey bir şey yani ne bileyim geri göndersin beni ya ayol.
Burada bilim adamları var da e, fazla görüşmüyoruz. Büyücümüz var. Büyücüyle her gün görüşüyoruz neredeyse. İstersen onunla konuşabiliriz.
Tamamdır. Ben arabamı kullanmak istemiyorum. Bu arabayı yeni aldım. Gerçekten iki bin otuzdan bu arabayı getirdim. Sizde bu araba var mı?
Ya bizde de buna benzer bir araba var. Yani beş yıl var arada zaten.
Bak arabayı görüyor musun? Ne kadar da iyi bir araba yaptırdım. Hem de kendi renklerimden.
Vay, harbiden teknolojik konforlu bir arabaymış ama ben böyle arabaları sevmiyorum.
Ya sen zevksiz bir adama benziyorsun zaten. Götür hadi beni.
İyi hadi gidelim bakalım.
Tamamdır, yürüyecek miyiz?
Şimdi bir- yani arabayla mı gidelim?
Sizin orada ışınlanma gücünüz yok mu?
O, var tabii ki ya.
Vay be. Sizin de var demek ki. Benim kız kardeşim var.
Çok gücüm var.
Kız kardeşimi getiremedim. Kız kardeşim evde oyun oynuyor.
Bir dakika bir dakika. Kardeşiniz mi var?
Evet, kız kardeşim var.
Küçük mü peki?
E, tabii ki de kız kardeşim dediğime göre küçüktür yani.
Hani küçük derken çok mu küçük yoksa hani az mı küçük?
Yani şöyle ee, yani belime falan geliyor. Biraz minnak.
Allah'ım benim de erkek kardeşim var öyle.
Gerçekten mi? Peki mavi mi giyiniyor?
E, evet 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 mavi giyiniyor.
Olamaz Kaan. Sen benim erkek halimsin.
Yani evet onu çözdük zaten. Efe Berke benim kardeşim ismi. Senin kardeşin ismi ne?
Benim kardeşimin ismi mi? Benim kardeşimin ismini söyleyemem. Sana daha güvenmiyorum.
Ya, o kadar şey yaşadıktan sonra mı neyse. Büyücümüz de burada.
Merhaba büyücü. Beni eski halime döndür, tamam mı? Beni şehrime götür.
Ha? Ya Kaan, bu kız da kim? Sana ne kadar da benziyor.
E, evet büyücü evet f- farkındayım. Yani bu benim kız halim olabilir ve başka bir evrenden gelmiş olabilir bu.
Ha, başka bir evrenden mi? Vay canına. Ne diyorsun ya sen? Allah Allah. E, merhaba bacım. Ben büyücü e, Style'la şehrinin büyücüsüyüm yani. Sizin şehirde büyücü var mı?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şu adama söyler misin beni eski şehrime döndürsün? iki bin otuza gitmek istiyorum, duydun mu?
Ne? Sen iki bin otuzdan mı geliyorsun? Oh my god. Yuh. Kaan, ben bu teknolojiye daha erişemedim ya.
Ya büyücü sen halledersin. Baksana şu ortaya yaptığın büyüye. Yapamaz mısın?
Yani parası var mıymış sor bakalım.
He, evet bizim büyücü birazcık para seviyor da.
Bak büyücü, seni öldürmemi istemiyorsan çabuk beni eski şehrime götür. Duydun mu? Para diyor ya. Ne kadar para göz bir insansınız siz. Çabuk dedim.
Tamam tamam dur. Sıkma sıkma dur, korkuyorum dur. Kaan bir şey de bu kıza ya. Deli midir manyak mıdır nedir bu?
Ee, sakin olsanıza Stylish Hanım. Yani böyle şeyler yapmaya gerek yok.
Hiçbirinize güvenmiyorum.
Büyücü halleder zaten.
Hiçbirinize güvenmiyorum. Kaç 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 kaç.
Vay, manyak.
Kaç. Hep hiçbirine güvenmiyorum ya. Nereye gitsem hiçbir şey bilmiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Of. Eski şehrime dönmem lazım. Benim eski şehrime gidip kız kardeşimi görmem lazım ya. Olamaz, olamaz. Ne yapsam, ne yapsam? Hiç de güvenmiyorum bunlara. Bana zarar verebilirler. Of Ozmo, beni niye buraya gönderdin ya? Savaşıyordum, ne güzel seni yeniyordum.
Kaan bu kız delirmiş, yemin ederim delirmiş.
Vallahi
Öldürmesin bizi.
e- evet evet birazcık manyak bir kız ama yani ben onun özünde iyi bir insan olduğunu düşünüyorum yani. Çünkü sonuçta benim kız halim. Kötü birisi olamaz. Değil mi? Olamaz herhalde.
Doğru herhalde, inşallah olamaz.
Ya kötü versiyonlarım da varsa?
Yani bilmiyorum, o kadar da bilgili değilim. Neyse çabuk bunları git Efe'ye anlat.
Doğru diyorsun, doğru. Ama aklıma da geldi yani. Ya başka evrenlerde benim kötü hallerim varsa diyelim ben burada iyi bir kahramanım, iyi bir savaşçıyım. Ya kötü savaşçı versiyonlarım da varsa? Ulan var ya. Neyse. Ama bu kızın iyi olduğunu düşünüyorum. Bir Efe'ye bul- bulup da anlatayım da yani. Belki Efe güvenini kazanabilir bu kızın. Ve sonra da bakalım kendi evine giderse her şey çözülür ya. Tamam şöyle gidelim. Efe!
Abi, abişim gelmiş. Tırı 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 tırı.
Eşek sıpası ne yapıyorsun?
Üstüne atlıyordum abiş ya. Tutturamadım.
Allah'ım yarabbim. Neyse Efe. Çok büyük bir sorunumuz olabilir.
Çok büyük bir sorunumuz mu olabilir? Bir dakika o zaman ben geliyorum. Heh, arkadaşlar kaç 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 şuradan kaçalım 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 kaç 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 kaç. Allah.
Ya nereye kaçıyorsun? Gelsene buraya.
Ya of ya, hep sorunlardan kaçarım da abiş.
Fark ettim onu. Neyse Efe. Ee, ben dün rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Of, zengin olduğumuzu gördün değil mi abiş? Paralarla yüzdüğümüzü, benim bir sürü kız arkadaşım olduğunu gördün değil mi?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yok. Öyle bir şey değil.
Of ya.
Yani rüyamda ben kız halimi gördüm.
Kız halini mi gördün? Oha güzel miydi?
Yani idare eder.
E abiş yani.
Ve o kızı bugün bir uyandım karşımda gördüm. Gerçek hayatta.
Oha, senin kız hali mi varmış? Yuh, nerede nerede nerede?
Hem de zamanda yolculuk yapıp başka bir evrenden gelmiş iki bin otuz yılından.
Oha, iki bin otuz yılında bir sürü kız arkadaşım var mıymış? Sordun mu sordun mu?
Ya Efe sen yoksun iki bin otuz yılında, yani onun dünyasında yoksun sen.
Onun farklı dünyası mı varmış?
Ya tabii farklı dünyası var Efe, farklı bir evrenden gelmiş. Yani sen varsın tabii ama senin kız halin varmış.
Oo, gidip tanışalım abiş, kız halimi çok merak ettim, çok merak ettim.
Vallahi Efe <laughs> Allah'ım ya. Allah'ım nasıl kişiler olduğunu bilmiyoruz. Güvenebilir miyiz onu da bilmiyoruz. Yani birazcık kız hırçın çıktı da benim kız halim.
Hırçın mı çıktı? Pinti mi peki? Pinti mi senin gibi?
Ee, evet yani büyücüye para vermedi. Silah çekti. Yap dedi, evime gitmek istiyorum dedi.
Abiş. O zaman kesin senin kız halin gerçek. Aa, Allah çıktım Allah. Aa, burada mı, burada mı? Merhaba.
Aha bak burada.
Oh.
Aha, sen benim kız kardeşime ne kadar da çok benziyorsun.
Ee, sen de benim abime çok benziyorsun ya. Benim adım Efe. Soyadım Style. Gezerim buralarda. Hoplar gezer. Yeah, nasıldı?
Yani gerçekten kız kardeşime o kadar çok benziyorsun ki ikinizde de böyle yani saçma sapan hareketler var. Demek ki siz gerçekten benim yani ve kız kardeşimin erkek hallerisiniz.
Ne sandın canım? Nasıl? Kız güzel mi peki kız kardeşin? Yani ben şimdi erkek halim olarak yakışıklıyım da o da kız hali olarak güzel mi yani?
Ya Efe, boş boş konuşma.
Ya of ya, ne dedik ya abi, iki dakika sohbet edilmeye de gelmiyor ha.
Efe sen de merak ettiğin şeye bak ya. Allah Allah. Şu an bu hanımefendiyi benim kız halimi geri göndermemiz lazım.
Evet abi, o yüzden hadi bakalım, sana Allah'a emanet diliyorum. Kendine iyi bak diyorum. İşinize de başarılar diliyorum. Ben oyun oynamaya gidiyorum. Ee, abiş. Niye öyle sinirli sinirli bakıyorsun?
Nereye gidiyorsun Efe? He. Nereye gidiyorsun? Ya ben burada sorunla uğraşmamız lazım diyorum. Sen kaçıyorsun.
Ya abi işte beraber uğraşın. Hem senin o kız halin. Belki aşık olacaksınız birbirinize.
Ya oğlum şş, gel gel gel.
Heh.
Bir kere bak ne aşık olmaz. Saçma sapan konuşuyorum. Kendime aşık olur muyum ben? Neyse.
Niye abi, sonuç olarak kız.
Ya oğlum ben bu kızın güvenini kazanamadım. Bana güvenmiyor. Senin kazanman lazım.
Abiş bekle, ben şimdi hemen kazanıyorum. Ya Style abla, bir şey diyeceğim. Şu abime güven ya. Sana aşık olmuş da bayağı da beğenmiş seni. Bir çıkma teklifi falan ediyor.
Ne? Bana çıkma teklifi mi ediyor?
Abiş. Ah ah abiş ne yapıyorsun? Abiş ne yapıyorsun?
Eşek sıpası ne alakası var?
Ya bir de şey diyor ki evlenelim diyor. Çoluk çocuğa karış. Aa aa abiş dur, ne yapıyorsun?
Allah'ım ya bu- yok öyle bir şey. Vallahi uyduruyor ya.
Gerçekten beni çok mu beğendin Kaan?
Yani şimdi kız halim fena değilmiş hani ama yani ben kendimi sevmiyorum ki. Allah Allah, sizi nasıl seveyim?
Nasıl kendini sevmiyorsun? Kendini beğenmiyor musun?
Yo va- vallahi ben kendimi beğenmiyorum.
Vallahi ben kendimi çok beğeniyorum. Bakın şu yakışıklılığa, şu göze, şu endama, şu gözlüklere. Aa, bir şey soracağım, bir şey soracağım. Senin kız kardeşin gözlüklü mü?
Evet Efe, kız kardeşim gözlüklü.
Oh my god, tam benim gibi. Ama ben gözlüklü kızlardan hoşlanmıyorum abi, neyse. Hadi gidiyorum.
Allah'ım ya, Allah'ım ya. Artık bize güveniyor musun?
Evet, ikinize de güveniyorum.
Eh, yani sonuç olarak hepimiz aynı karakteriz değil mi? O zaman yani büyücüyle bir konuşalım.
Evet.
Siz de ona artık silah çekmeyin. Ben parasını veririm. Siz evinize gidersiniz. Büyücü de yardımcı olur bize.
Tamamdır o zaman. Hadi gidelim Kaan Bey.
Ya of, ne kadar sıkıcısınız ya.
Hadi gidelim.
Ben kız halimi bulsam böyle giderim, ona bir sürü soru sorarım. Bu abişim göndermeye çalışıyor. Bu işi hiç anlamıyor bu işlerden arkadaşlar ya. Haksız mıyım? Haksızsanız haksızım arkadaşlar yani. Haksız değilim bence. Haksız mıyım? Yani ben haksız mıyım?
Ya Kaan Bey, hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım. Bu arada
Buyurun, dinliyorum sizi.
Efe kız halini çok merak etmiş. Acaba bir gün kız halinizle gelseniz mi yani kardeşinizle falan birlikte?
Yani bilmiyorum, buraya gidip gelmeyi öğrenebilirsem belki bu olabilir.
Yani büyücü de çözmüşse bakalım yani kolayca gidip gelirsiniz herhalde. Biz de geliriz belki.
Ana psikopat kadın geldi, bana sıkmayacak değil mi Kaan?
Yok yok, sıkmayacak sıkmayacak. Parasını da ben vereceğim büyücü. Sen de ya her seferinde para istiyorsun ya.
Aa, desene öyle ya. Ya ne yapalım kardeşim, bu devirde her şey para olmuş. Allah Allah.
Ya neyse hadi büyüyü öğrendin mi?
Haksız mıyım?
Yani öyle açıkçası her şey para ama yapacak bir şey yok yani. Bir kere de yardımcı ol parasız. Ne olacak? Ne kaybet?
Yardımcı oluyoruz işte Kaan Bey. Allah Allah ya. Neyse, büyüyü çözdüm sanırım.
Ya,
Gidebilirsin kız arkadaşımız yani. Style'a kız mı diyeyim, style'a mı diyeyim, ne desem bilemedim yani.
ee, yani style içe diyebilirsiniz değil mi?
Ee, evet, genelde şehrimde öyle derler.
Şimdi Styliçe hanımcığım şuraya çıkar mısınız? Heh, tamamdır. Şimdi iki bin kaça gitmek istiyordunuz?
iki bin otuza gitmek istiyorum yani, iki bin otuza.
Ha, tamamdır. Gün ay yıl var yani, onlara gerek var mı yoksa direkt iki bin otuz mu?
Yok, direkt iki bin otuza gönder beni. Sorun yok.
Ha, tamamdır. iki bin otuza gönderirim seni. Hokus, pokus, büyücü, yokuz. Zamanda yolculuk yapız. iki bin otuz.
Oh, yok oldu bir anda gittim şimdi.
Tabii canım, biz gönderirsek geri gelemezler. <laughs> Parayı alayım.
Geri gelemezler mi? Ee, yani buraya istediği zaman gelip gelemez mi? Gidip gelemez mi yani?
Ya çağırırız, gerek yok yani, böyle sorun yok Kaan'cığım, sen paradan bahset canım benim.
Allah'ım yarabbim ya. Tamam büyücü, tamam parayı veririz. Biz I B A N'dan yolladık zaten. Neyse o da sağ salim gitti değil mi? Şimdi başka bir şey olmamıştır.
Yok yok, iki bin otuza gitti.
Ya, iyi bakalım. Neyse ben de eve gideyim bari ya.
Hadi öpüyorum.
Of. Hadi görüşürüz büyücü. Ne mesela Allah'ım yarabbim bu da delirmiş ya. Allah arkadaşlar. Oğlum neydi öyle, kız halimi gördüm ya. Çok değişik hissettim biliyor musunuz kendimi? Efe'nin kız halini de görsek acaba nasıl olurdu? Lan var ya, Efe'ler kesin anlaşamazdı. Kendisiyle kavga edip dururdu. Şöyle bir gidelim bakalım eve. Efe ne yapıyorsun? Yine oyun mu oynuyorsun?
Dermanısın her derdin yalanasın. Kendime zor geldim. Elimi kalbine koy. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken. Yüreğim mahvoluyor. Hayallerim var dibine. Abiş. Aa.
Efe.
Ne yapıyorsun abiş?
Eşek sıpası şarkı söyleyip durma, kulağım kanıyor.
Allah Allah. Kulağım kanıyor. Hadi bakalım dövüşelim o zaman.
Allah sana Allah. Aa,
Al bakalım abiş, al bakalım.
aa, lan bayıldım.
Aa! Yendim. Hoppala küçüldük. Arkadaşlar abişim nereye gitti? Abiş neredesin?
Bayıldım bayıldım.
Abiş gel kalk ayağa o zaman.
Allah Allah, tam geliyorum.
Abiş çok iyi dövüşmedik mi?
Efe güzel dövüştün vallahi, yalan yok ama ben saldım sana üzülme diye.
Ha, eminim öyledir. Bakayım.
Evet Efe.
Tamam abiş tamam.
Vallahi şöyle bir düşmanlar gelsin de karşılarına beni bulsunlar var ya, ulan çok sıkıldım ya.
<laughs>
Hop piu, bir de burada olacağım. Hop zınk.
Hoppala! Hoppala!
Oğlum sen ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Ben bir yataşa geçer.
Arkadaşlar. İyi tamam abi sen o zaman. Allah'ım yarabbim. Abiş! Ne yapıyorsun sen? Bıraksana.
Hop hop hop. Yo bırakma. Lan oğlum geçti ya.
<laughs> Evet.
Ne oldu?
Bana de ki söyle kralım de. Ver abiş tacı da bana de ki söyle emredin kralım de bana. Ben senin kralım abiş. Aa! Abiş ne yapayım öyle durunca kral şeyi gibi yaptın ya.
Al sana kral. Allah Allah. Efe ben ancak Tanrı karşısında diz çökerim.
Allah kahretsin yani.
Bak böyle.
Tamam abiş. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Sağ sola çıkmayı ortaya koyun. Sağ sola çıkmayı tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.